Görüyorlar. Oğlum herkes görüyor şu anda. Karşıdaki de görecek. Başta da tıkla ama dur.
Oğlum boku yedik. TikTok'a düşeriz.
Düşelim ne var oğlum?
Yemek yiyorum, ayıp olur. Geç kanka, yanlış.
Ya abi.
Oğlum kız geldi mi geç.
Dur.
Dostum. Bana erkek gönder.
Sana erkek göndereceğim ben. Yemin ederim bendeki dur.
Al döverim bak ha. Oğlum niye geçiyorsun adamı?
Adam kendi geçti, ben geçmiyorum.
Herkes geçip durma. Abi sana çok şans var. Ne yaptın? Dostum! Şşt lan! Buraya bak buraya. Ne haber?
İyidir reis, senden ne haber?
Allah şükür ya. Çekirdek mi çitliyorsun?
Aynen reis. Çitler misin?
Aa, kanka ben şey yiyorum ya. Yeşillik.
Afiyet olsun. Elini uzat hele.
Eyvallah.
Elini uzat.
Oha!
Kanka yayında kaç kişi var?
Çekirdek mi vereceksin kanka? Oo. Yayında mı? Vallahi herhalde bir 15.000 kişi vardır ya.
Hadi ya. Arkadaşlar selamlar.
Aleykümselam kanka.
Onlara da ikram ederdik de kanka kısıtlı ya.
Vallahi.
Vallahi.
Çekirdeğimiz az.
Herkese bir dal düşer ya.
Ya kanka.
Ya herkese bir dal düşer de biz bir dalla yetinmiyoruz. Fazlası olsun.
Ben bir az daha vereyim de uzat elini.
Onlar da size selam söylüyor. Oğlum benim yayıncı olduğumu nereden anladınız siz?
Kulaklıkla.
Kral bir şey söyleyeyim mi? Bu işin kitabını yazdım.
Allah Allah. Oyun oynuyor mu oyun?
Oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
PUBG hesabım vardı, kaldırdım. Twitch yayını açıyordum.
PUBG ne lan?
Dur. League of Legends'ı biliyor musun?
Ha, Steam PUBG. Biliyorum. PUBG bilirim.
Kanka onun bir de şey simülatör vardı. Gelmedi aklıma ya.
Böyle uçağa gidiyorsun. Uçaktan atlıyorsun. Silah, cephane topluyorsun. Değil mi?
Sonra o cephaneler aynen. Devam et.
Sonra adam vuruyorsun herhalde değil mi? Doğru. Adam vuruyorsun değil mi? Aynen chat öyle diyor.
Kanka şeyi biliyor musun?
Ha?
Aa, neydi ya? Warzone.
Warzone. Biliyorum.
Yani, kanka o favorim o ama.
Oo. Ben de oynuyorum o tarz oyunlar. Ama çok iyi değilim ya.
Kanka bu mesleğe girdikten sonra işte son senelerim staj görüyorum. Bıraktım hepsini. İşime odaklanmak için.
Mimar mısın kanka?
Efendim?
Mimar mısın?
Mühendis.
Mühendis. Üf.
Elektrik mühendisi.
Of. Okumak varmış.
Yaptı.
Biz okumadık, yayıncı olduk işte.
Kral yayıncılıkta daha çok para var ya.
Allah Allah.
Aynen.
Kanka biz daha küçük yayın.
Kaç bin takipçin var?
Vallahi 3 milyon.
Oh yuh.
Evet.
Ciddi. Bir dakika dur bakacağım. Var mı şey Instagram hesabını söyle.
Instagram var mı? Var.
Söyle.
Mezarcı.
Siktir lan.
Abi ciddi mezarcı. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Dur bakacağım.
Taşak geçiyor ya.
Oğlum ciddi ciddi.
Küfür etme kanka ya.
Ciddi ciddi mezarcı lan.
Oğlum ciddi ciddi mezarcı lan.
Vallahi. İlk defa girdim ben buraya. Neydi bu? Omlet.
Omegle.
Omegle.
Adam ciddi ciddi taşak geçmiyor doğru.
Valla beni sormadım, ben bilmiyorum.
Kanka ciddiyim doğru.
Bir girsen göreceğim ama.
Oğlum adam 9 yıl. Kanka sen PUBG oynuyorsun ya mezarcı.
Tabii canım, PUBG'ciyim kanka ben.
Oğlum ben bilmez miyim mezarcı?
Oo, ben yemek yiyorum ama kusura bakmayın vallahi.
Yo yo. Biraz sohbet edelim ya geçme.
Ne istersen. İlk defa sohbet ediyorum da ilk kişi sizsiniz lan.
Nasılsın? Ya bırak bu ayakları da ben senin yayınlarını biraz iyi kötü izledim de. Abi ciddiyim uzun
Sana yemin ederim bak. Şurada bir şerefsiz var, bu katlı bana yani kadın arkadaşlar geliyor diyorum değiştir değiştir oğlum yapma bak yanarız.
sigara yakayım yakmayacağım ya dur.
Yapma kanka.
Onun bir de bizimkilerinden biri izliyormuş. Harbiden ha.
Valla benlik sıkıntı yok.
Oğlum ben ara sıra gittiğim için sıkıntı olabilir.
Sorun oluyor mu?
Kanka bu çocuk değiştiriyor. Öpüyorum seni. Dikkatli ol tamam.
Dur ya. Dur da dur.
Lan değiştirme sen Ali ya. Dur dedi çocuğa kadar. Oo dostum. Kamerası güzel olan birini aç. Of. Yakışıklı. Yavrum. Ne değiştiriyorsun?
Kendi değiştiriyor.
Şerefsiz ben görüyor musun? Tık.
Ben tıklamıyorum.
Oğlum çocuk korkunç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam reis, korktum ben senden ya.
Estağfurullah ya.
Oo. Ama karizma ha. Nerelisin kanka?
Yok canım. İzmir'de yaşıyorum ben.
Oo, İzmir'in adamları adam gibi adam diyorlar. Benim bir tane İzmirli ev arkadaşım var. Mükemmel bir çocuk. Bence sen de öyle birisine benziyorsun. Ne tarafındasın?
İsmi ne? Ben şeydeyim, Bayraklı tarafındayım ben.
Anıl Cevahir Çelik. Anıl diye bir çocuk.
Hiç tanıdık gelmedi ya.
Vallahi olabilir. O da zaten 2 senedir Antalya'da yaşıyor bizle.
Sen niye bu kadar kalitelisin? Her şeyin kaliteli gibi.
Ah. Valla. Yemek yiyorum.
Sen de dahil tabii.
Yemek yiyorum belki ondandır.
Yok yok, böyle kamera açı maçı yayın falan mı yapıyorsun?
Evet kanka bazen arada. Çok fazla değil.
Söylesene kanalına bir şey olalım ya.
Mezarcı.
Mezarcı mı? Ulan her yerde duyuyorum ben.
Allah Allah. Kanka ben de anlamıyorum burayı.
Ya mezarcı.
Omlet TV dedi bir şey dedi. Girdik.
Beklesene.
Bekliyorum.
Vay amına.
<laughs>
<laughs> Şimdi tanıdım seni.
Allah Allah. Ne haber?
İyi valla. Nasılsın? İşler nasıl? Nasıl gidiyor?
Vallahi kanka kötü gidiyor bu ara ya.
Niye ya?
Ya kanka şimdi bilmiyorum ben de ya. Yoruldum ya. <laughs> Biraz.
<laughs>
Ellerim biraz rahatsız kanka. Ameliyat olacağım. Modum düşük 2 aydır.
Aa, geçmiş olsun.
Toparlayamadım kendimi.
Niye?
Teşekkür ederim. Ya çünkü çok fazla oyun oynuyoruz ya biz şimdi. Yani şimdi yanlış anlama. Şu tablet var ya. Tabletten oynuyoruz biz böyle. Avuç içine baskı yapıyor ya böyle. Bu avuç içindeki tendonların hepsi yırtılmış kanka benim. O yüzden ameliyat olacağım.
Evet evet.
Bayağı bir sıkıntı ya.
Geçmiş olsun ya. Allah şifasını versin inşallah.
Adın neydi bu arada kardeşim?
İsmim Doğukan benim.
Oo, çok güzel bir ismin var kankam. Ben yavaştan gideyim kanka. Bir geziyorum böyle, tanımaya çalışıyorum ortalığı.
<laughs> Tamam, kendine iyi bak.
Öpüyorum Doğukan, çok memnun oldum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben değiştirmiyorum orada. Gazi hallediyor. Ben anlamam.
Yine karşılaşırsak.
Ben yemek yemeye devam edeyim.
Selam.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Niye başkası konuşuyor? Anlamadım.
Ben yemek yiyorum o yüzden. Burada yanımda çakal.
Tamam, sen
Çakal burada. Erkeklerle ben konuşuyorum. Kadın arkadaşlarla o.
Aa, İyiymiş.
Çünkü sıkıntı oluyor. Evliyim ben. Kavga ediyoruz.
Mantıklı, çok mantıklı.
Ayıp olmasın. Saygı. Saygı. Gel buraya, seni görsün. Gel.
Aynen diğerini de alalım o zaman.
Of gel buraya.
<chuckles>
Of gel buraya.
Hayır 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 hayır. O yapmam öyle bir şey yapmam.
Niye lan?
Aşık olur.
Allah Allah, Allah Allah.
Ya bırak.
Hiç kalmam merak etme.
Ben burada iyiyim.
Bırak. Boş yaptı.
Boş ya. Hayat boş be. İnsanlar çok boş.
Kesinlikle katıldım bak ya. Da her insan boş değildir ya.
Bilmiyorum bana da genelde boşlar denk geldi.
Aga be. Aşk acısı.
Ya geçtim o kısımları. <chuckles>
Konuşsana şerefsiz. Ben niye konuşuyorum?
Senin şeyi.
Ne benim şeyim salak.
Senin omletin.
Aa. Ben sustum. Bu kadardı.
Tamam geçiyorum o zaman.
Biz geçtik. Aa, örümcek dursun.
Ay, kötü şeyler çıkıyor sonunda ben biliyorum.
Böyle nazikle ha. Hani değiştiriyor.
Adam da
Of. Kardeş ne haber ya?
Siktir git mezarcı.
Git abi o zaman. Git. Bas git. Siktir git dedi. Demedi mi?
Dedi.
Yine ben. Bir saniye. Yok. Bir dakika.
Abicim ne haber?
Bir dakika şarkı söyle. Bekle abi. Bir iki dakika bekle şarkıyı söyleyeyim tamam mı?
Tamam bekliyorum abicim. Küçüklerde sıkıntı yok kanka. Bizden yaş küçük olduğu için problem yaşamayız.
Bir dakika. Abi bir dakika. Bir yerden tanıyorum galiba seni.
Beni nereden hatırlayacaksın ya? Ben görüşmedim hiç seninle.
Bir dakika. YouTuber mısın?
Neymiş?
YouTuber.
YouTuber YouTuber.
YouTuber ne?
Bir PUBG oynuyor galiba. Evet değil mi?
Yes.
PUBG.
Evet o benim kanka.
Vallahi çıktı. Git sana çarpayım. Bir dakika abi.
Bekliyorum.
Bir dakika.
Kardeşin mi var?
Ha?
Pub, pub.
Evet seni çok izliyor. Çok izliyor.
Of, gönder gelsin.
Bir dakika gelecek şimdi. Seni acil gel.
Yayın gidiyor. Ban yiyeceğiz.
Nasıl? Bir dakika gelsin ondan sonra ben yersin.
Ben yapmıyorum ki. Bitrate düşüyor.
Gel gel gel. Bak bakayım. Bakayım YouTube'u parça.
Kim? Mezarcı.
Mezar.
Aa, reis ne haber? Dur bunlar benden.
Abi sen abi ne yapıyorsun abi?
İyi abim sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
Al al ses al.
Ben geçin ikine de alayım.
Al al SS al.
Ay.
Abi bir dakika ses alıyorum.
Al.
Abi kameraya baksana.
Ne yapıyorsun?
Sonrakiye getir.
İyiyiz abi.
İyi miyiz? Oyun oynuyoruz mu hala?
Evet. Oynuyoruz abi.
Beni izliyorsunuz mu?
Evet evet.
Bugün ne videosu attım?
Bugün de çalışmalı bir tane video attınız. Onu izlememiştim.
Ne diye video attım?
PUBG'de bir tane video attınız, onu daha izlemedim.
Oğlum başka nereye atacağım? Ben yalan söylüyorsun, gidiyorum ben. İzlemiyorsun beni.
Aa, abi ne olur gitme.
Adın ne senin?
Benim Sinan.
Senin?
Mustafa.
Sinan Mustafa. Kendinize iyi bakın, öpüyorum sizi, tamam.
Bay bay.
Allah'a emanet. Fotoğraf aldınız değil mi?
Fotoğraf çekiyoruz.
Hadi bakalım.
Önüne bak lan, başka şeyler çıkabilir.
Ben anlamıyorum kanka.
Oğlum aklımdan çok senaryo geçiyor.
Bu çocuklar beni tanıyor.
Aa inandım galiba.
Bu ne oğlum? Şey değil mi?
Oğlum yayına mı denk geldik cidden?
Mezar. Ana.
Selam.
Kardeş ne haber? Aleykümselam.
Abi.
Nasılsın?
Ekran kaydet. O şeyi at.
Kanka al kanka şunu ekranı.
Lan lollipopçu. Aa, nasıl ağzına almak güzel mi lollipopu?
Bekle abi, bir dakika, bir dakika.
Ben en son çocukken yiyordum.
Abi inanamıyorum. Şu an abi senin yayın açtığından haberimiz yok. Öylesine girmiştik dolaşıyorduk.
Allah Allah.
İyi yayınlar abi.
Eyvallah kanka, ne haber?
Hatta az önce iyiyim abi. Ne olsun oturuyoruz arkadaşlar.
Gözlerin çok güzel ama çok güzel.
Abi az önce birisi gelmişti yayından seni gösteriyordu. Aa yayındaymış falan dedik. Şansa şu an sen de geldin abi.
Ha, inandık.
Bu arada selam.
Aleykümselam.
Yer misin abi?
Yok, sana yakışıyor.
Oğlum saçma sapan.
Sana iyi yakışıyor.
Abi.
Oğlum dur saçma sapan hareketler yapmayın.
Dışarıda keyif mi yapıyorsunuz?
Yayındayız. Bir dakika. Abi kamyon geçti bir şey duyamıyorum. He ne oldu abi?
O kamyon var ya, o kamyon.
Kamyon mu?
Hmm,
Kamyon geçti de sesini duyamadım ya.
tamam. Tamam. Ben gidiyorum.
He görüşürüz abi.
Allah'a emanet.
Geç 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 geç. Geç.
Selamun aleyküm abi. Şerefsiz.
Geç geç geç.
Ben de geçmiyorum oğlum, ne yapıyorlar?
Sen geç. Yanlışlıkla başka şeyler çıkabilir ha.
Nasıl bir şeyler o? Kötü şeyler mi? Cinsel şeyler.
Evet.
Döverim ki onları.
Beni hep geçiyorlar kanka. Erkek görüyorlar geçiyorlar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Kötü.
Neden?
Bilmiyorum.
Neyin var?
Konuşmam yasak.
Arkadaşımla konuşuyorum anne.
Ha.
Öyle konuşuyoruz anne.
Ha. Anan yakaladı. Sen konuş kanka. Abim var.
Annem
15 yaşında mı doğdun?
10 yaşında beni doğurdu.
Yani kadınların erken yaşta evlenmesine karşıyım.
Evlenmedi zaten.
Hadi be ben gidiyorum, bayağı burası sıkıntılı. Kaçtı kanka, sıkıntılı tipler kanka beni uğraştırır yani.
Abi sen misin?
Abi sen misin?
Dur sen misin abi? Kalemi burnuma sokacağım.
Oğlum başka yerine sokacağım, dur yapma.
Dur sen misin?
Ne?
Ananı satayım.
Oo.
Abi sen Omegle kullanıyor musun ya? <laughs> Dur ya. Allah Allah gerçek. Çok şaşkınım şu anda. Seni seviyorum abi.
Seni çok seviyorum dostum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de seni çok sevdim. Gidiyorum.
Yok ben daha çok seviyorum. Neyse bir illüzyon yapayım da görüşürüz o zaman.
Ben gidiyorum. Oğlum o katlanabiliyor işte.
Hayır. Vallahi katlanmıyor.
Hayır böyle.
Hayır.
Lan benim evde aynısından var ya. Tuşu var onun.
Vallahi billahi katlanmıyor. Tamam sırrını söyleyeyim katlanıyor mu abi?
Hayır dur önce bir kez daha yap.
Tamam. Ne katlanması? <laughs>
Yani böyle şöyle bir şey. Bunu alıyorsun. Böyle bu tarafa ittiriyorsun, düz olduğu için göremiyoruz. Doğru mu?
Hayır hayır.
Yap bakayım hadi. Adın ne bu arada, özür dilerim.
Fred Çakmaktaş. Şaka yaptım ya.
Of.
Zehni.
Zehni çok güzel bir isim var.
Teşekkürler. Bak abi yapıyorum. Katlanma falan yok.
Tamam yap hadi. Doğrusunu hani nasıl yaptığını göster bize.
Tamam. Bak. Şu şekilde elimi kapattığımda bunu arkaya itiyorum.
Aynısını söyledim ama ben sana. Dedim ki böyle yapıyorsun dedim. Bunu böyle dik yapıyorsun dedim.
<laughs> Katlanıyor dedim ya.
Sonra bunu dedim. Beni yeme şimdi. Kayıt var. Bak vallahi kayıt var anasını satayım.
Tamam. Tamam tamam.
Dedim ya.
Ama bak şu da var.
Oo. Kanka.
Güzel.
Şey değil mi? Çocuk bir şeyler daha yaparsa götünden bile çıkaracak diye korkuyorum kanka. Yapma. Ya vallahi çıkaracak. Kanka yapma, yanarız.
Kapat kapat.
Kanka yanarız.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Of. Kanka yemin ediyorum Omegle'de tanıştığım
En iyi sihirbaz.
en iyisi bu çocuk.
Teşekkürler abi.
Vay anasını satayım ya.
Asıl ben anasını satayım. Çok şaşkınım şu anda cidden.
Sen beni tanıyor musun?
<chuckles> Tabii tanıyorum abi sen. Tanımasam niye bu kadar şaşırıyorum?
Değil mi? Mantıklı, adım ne benim?
Cihan.
Of, what the fuck.
<chuckles>
Vallahi tanıyor çocuk lan. Tanınmak güzel bir şey lan.
Abi niye tanımıyorsun?
Ne bileyim oğlum ben yani bu. Ome TV yazıyor. Ome ne lan? Ome ne abi?
Omegle, Omegle.
Ome TV yazıyor. Ome yazıyor işte burada. Aha bu ne?
Orası öyle yazıyor. Tamam öyle yazıyor orası.
Peki şu an yayınlıyor mu abi?
Yalan mı söylüyor?
Yayın yani video falan mı?
Ana kanka benim turnuva var anasını satayım. Ben gidiyorum.
Tamam hadi görüşürüz abi.
Gitti. Onda özür dilerim. Adının çok güzel bir adım vardı, unuttum ama.
Zehni.
Zehni dostum, kendine çok iyi bak.
Yarın TikTok'ta kendini görürsün kanka.
Sen de abi görüşürüz.
Niye TikTok'tayız oğlum manyak?
Görüşürüz.
Hadi bay bay abicim.
Kalemi girdi çıkardı ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz abicim.
<chuckles>
Kanka aç şunu Allah aşkına.